Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Boğa burcuna, Boğa burcuna gelsin, Boğa burcuna. Oy. Şöyle. 1, 2, 3, 4. Evet, doğru. Evet. Önce sürprizden. Sürpriz, sürpriz, sürpriz. Hediye alacaksınız. Gelişmeleriniz çok güzel. Barışma kartı var. Bak, üzüntülerden sonra, yani gözyaşında üzüntüden sonra barışma çıktı. Kadın çıktı. Şimdi ben bunu genel baktığı için en çok, yani genel baktığı için en çok şu an bir ayrılmış bir kadın çıktı. Yani beni kim izliyorsa ya ayrılmış kadına gidiyor ya da beyefendi ayrılmış kadına söylüyorum, beyefendilere. Evet, sürpriz gelişmeler var. Esmer kadın da olabilir. Bakın. Sürpriz gelişmeleriniz var. Bir de barışma var. Üzüntülerden sonra barışma var. Sürpriz bir gelişmeniz olacak. Bu hep ayrı. Bir de üzüldünüz, ağladınız, üzüldünüz. Ne oldu? Barışacaksınız. Barışma kartı var.
Bu da yakın zamanda. Ben öyle şu bir ayda bilmem nedir öyle yok. Çünkü falım günlük. Şimdi burada bir eksiklik geldi. Niye öyle geldi bana? 4 tane koyacaktım. 2 tane geldi. Onu da devam edeceğim. Evet, bir böyle bir dedikodu böyle. Şu dedi, bu dedi. Yok böyle oldu, yok şöyle oldu. Bir de aileden biriler, aileden aile kartı çıktı. Ay böyle şöyle laf taşıma, enerjinizi çalıyorlar. İnanın yani boş insanlar çok var. Ama aile taraf, aile çıktı. Ya eşiniz tarafı ya da sizin tarafı. Bir de hani böyle dikkat edin biliyor musunuz? Bir şey konuşanda ağzınızdan kaç, yani birden ağzınızdan yani bir şey anlatıyorsunuz. Misal böyle oturuyorsunuz değil mi? Misal çevrede ve siz misal benim hakkımda konuşuyorsunuz. O yanınızda oturan kişi hemen bana haber verecek. Hemen bana haber veriyor yani. Biraz dikkat edin. Ama 2 tane kart çıktı burada. Nasıl çıktı bilmiyorum. 4 tane olacaktı. Böyle oldu. Ne yapalım? <laughs> Neyse. Şimdi çocuğu olan ya da bekarlara söylüyorum ya da çocuğu olan bekarlara söylüyorum. Sinirsel var. Sinir, biraz sinir var. Bir de şey var böyle hırçınlık var, sinirsel var. Ya da böyle acaba bir şey mi kaybettiniz, iş mi kaybettiniz, bir şey mi kaybettiniz? Böyle bir şey var, kayıp çıktı. Çok sinirlisiniz bu aralar. Bir de sinirlerinizi yansıtmayın, anladınız mı? Yani belki eve gelip hırçınlık çıkarıyorsunuz ya da yakın birine, yani sinirlerinizi başkasına çıkarmayın, anladınız mı? Böyle çıktı. Şimdi burada bakalım. Evet, sağlık çıktı. Evet, sağlık problemi var. Sağlıkla ilgili evet biraz sıkıntı çıktı. Biraz hastanız olan kimse, yani kim, yakınınız mı, arkadaşınız mı, akraba mı? Biraz böyle Sıkıntılı ama tedavi görmeniz lazım. Ya siz ya da ne diyecektim, yakın birisi. Çünkü ya siz de şöyle diyeceğim, yok böyle yorumlayacağım bir dakika. Şimdi bir hastalık var ama aile tarafı birisi hasta. Ya yakınız, yani çok yakınınız, aile diyelim, evet. Bir de sizde de hastalık var. Şimdi neden böyle diyorum? Belki hani kontrole mi gitmiyorsunuz ya da kontrolü mü bıraktınız ya da doktordan duymak istemediğiniz şeyler mi var? Ya da yarın gideceğim, yok erteliyorsunuz, işte sağlıkla ilgili problem var. Şimdi ben kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Ben şimdi yalan da konuşmam. Yok şöyle de böyle de, yok iyileşeceğim mi? Kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Ama önemli son kartlar. En çıkarıyorum ya böyle. En önemli onlar. Son kartlar. Şimdi. Birisi söz verdi. Seni ben uzak yola götüreceğim. Seni ya da ya yanında, şimdi kartın anlamı çok var. Yani yanındaki ya yanında ben gidelim, ben seni götüreceğim uzak yola kandırdı. Ya da uzak yolda birisi sizi kandırdı. Bak iki tane söylüyorum. Bir de uzak yoldan biriyle tartışma var. Bak eğer olduysa yine olacak. Olmadıysa olacak. Tartışma olacak. Böyle ağız kavgası, tartışma. Bir beyefendi çıktı. Beyefendi. Bir de hani kim hani dediğim gibi kandırdı ya, yani yalan konuştu. O kişi bir daha dikkat edin, kanmayın. Yani bir daha kandırabilir. Bak kartın işareti öyle gösteriyor. Ama bakın birden ne olur bilmiyorum. Adam vicdanın, merhamete mi şey olacak, vicdan mı bilmiyorum. Birden böyle acaba siz ona Çok mu üzerine gideceksiniz de birden değişecek? Yani birden hani bilmiyorum ne oluyor. O kişi sizi hani kandıran kişi, bak önce kandırdı, sonra bir daha kandıracak. <sighs> Bakın bir daha kandıracak, kanmayın demek istiyor. Ama sonra birden ne olur? O kişi birden izaya gelecek. <laughs> İzaya gelecek değil mi? Evet. Birden böyle melek olacak yani. Yani acaba pişman mı olacak ben kandırdım ya da Allah'tan mı korkacak bilmiyorum. Böyle bir kart çıktı. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Birden yani şey yapacak yani. İyilik, iyi olacak insan yani. Demek istiyorum ki bu kandırmadan sonra birden adam değişecek yani. Bilmiyorum. Kart öyle gösteriyor. Evet. Yalnız kişilere aşk çıktı. Yalnız kişilere bir de cinsele özleyen, şimdi söylemek zorundayım. Cinsele özleyen, cinsele yapamayan uzun zamandır yani böyle hırçınlık var. Bu neden biliyor musunuz? Hırçınsınız. Cinsele olmadığı için. Yani özlemi, cinselde ya da artık tiskinme mi var ya da bilmiyorum hani özlem de var, tiskinme de var yani. Böyle bir şey çıktı. Bir de devlet kapısından yani avukat, devlet bir kişi, avukat, bunun adı avukat ya da devlet bir kişi, güzel haber alacaksınız. Bakın devlet kişiden. Şimdi sonunu bakacağım. Bu kart hani ben böyle çıkarıyorum ya ve yorum yapıyorum. Onu ben yorum yapmayacağım. Ben direkt böyle ne kalırsa atacağım. Pasiyans. Pasiyans böyle yapılır. Ben önceden yorum yapıyordum çıkaranda ama bu sefer yorum yapmayacağım. En sonunda söyleyeceğim. Son kart ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Kiminle kalacaksınız ve neyle kalacaksınız Boğa burcu. Kim bana böyle öğrettiyse aynısını yapacağım. Ben sadece yorum yapıyordum. Yani beni öğreten diyordu ki yorum yapmaya gerek yok. Direkt ne çıkarsa onu söyle. Ben de onu öyle yapacağım. Evet. Koy. <coughs> Böyle koyacağım kartları. Boğa burcu. Son kartlara bakalım. Şimdi ben böyle atacağım. Çıkaracağım. Bunlar gitti.
Bunlar gitti. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. Bunlar da gitti. Allah Allah, kartlar gidiyor. <laughs> Böyle. Şöyle. 7 7 da gitti. Böyle. 9 9 gitti. Böyle. Bu da böyle. Gitti. Allah Allah, bunlar da gitti. Evet. Bunlar da gitti. He, bunlar da gitti. Bakalım son kartlar ne çıktı? Çok merak ettim. Ha, güzel kartlar çıktı. Şimdi son kartları atmıyorum. Anladınız mı? Öyle oluyor. Şimdi hani çift olan da kalacak. Çift çıktı. Evet. Ailecek böyle aileler, aileli olanları söylüyorum. Ailecek böyle aileli de olabilir. Tabii aileli, ailede böyle bir mutlusunuz. Bilmiyorum, bir şey gelecek haber. Mutlu olacaksınız. Yani çocuğunuzla ilgili olabilir, sizinle ilgili olabilir. Çok güzel böyle bir huzur. Huzur kartı çıktı. Evet, bir de en güzel kartlar. Hiç beklemediğin, hiç beklemediğin barışma var. Bak, hiç beklemiyorsun. Ha, bekle, belki de yani bir ümit ediyorsun. Bak, hiç belki de ümit de ediyorsun. Ya da beklemiyorsun. Barışman var. Ve önemli, sizin için çok çok önemli böyle bir şans. Yani bir konuşma olacak. Böyle bir şans, fırsat. Ha, fırsat. Bir fırsat ayağınıza gelecek. Bu kadar Boğa burcu. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.